Al, al taşını. Miroş, al taşı. Görkem sen taş istiyor musun? Bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Ama Miray, herkes bekle.
Ben istiyorum hala.
Ah.
Ben bana.
Görkem. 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 Al sen bu taşı. Sırayla ilk Görkem atacak. Al sen bu taşı.
Hadi.
Elinde var mı? Al. Hadi atıyorsun, Görkem atıyor. Hoppa Görkem. Aferin Görkem. Hadi çak.
At.
Çak.
Ne?
<laughs> Sıra Miray'da. Miray atacak. Aferin Miray'a. Çak Miray. Çakamadın. Çak. Bir daha. <laughs> Sıra Batuhan'da, yap. Oo Batuş gel çak. <laughs> Sen de Görkem hadi. At.
Ben de
<laughs> Görkem. Hadi alkışla. Hadi herkes birbirini alkışlıyor. Yeter mi? Oynadık mı? Bitti mi? Gidelim mi?
azıcık daha
Tamam, biraz daha taş atabilirsiniz. <laughs> Tiplere bak. Kerem. Batuş benim bisikleti al gelsene. Vaa!
geliyor.
Tamam, sürerek gel. Miray kazandı. Çak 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 çak. Çak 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 çak. Aferin. Kapatıyorum.